Merhaba sevgili izleyenlerimiz, OMÜ TV'ye hepiniz hoş geldiniz. 19 Mayıs Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü 3. sınıf öğrencilerinden sunucunuz ben Ayça Pişkin. Kamerada ise sevgili arkadaşım Semih Koçak var. Bugün OMÜ İnsan Hakları Hukuku Topluluğu'yla birlikteyiz. Kendilerine belli başlı sorularımız olacak. İyi seyirler. Şu an Hukuk Fakültesi Temsili Duruşma Salonu'ndayız. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, ben İnsan Hakları Hukuku Topluluğu Başkanı Zeynep Çömez.
Memnun oldum, siz?
Merhaba, ben de İnsan Hakları Hukuku Topluluğu'nun başkan yardımcısıyım. İsmim Buse Aydın.
Topluluğunuzun kuruluş amacı nedir?
Biz topluluk olarak geçen yıl aktifleştirilmiş bir topluluğuz. Geçen yıl aktifleştirdik topluluğumuzu ve okulumuzda fakültemizin öğrencilerine insan hakları hukuku alanında bilinçlendirmeye yönelik etkinlikler düzenlemek, farkındalık çalışmaları yapmak.
Teşekkür ediyorum. Bir sorum daha olacak. Üniversite öğrencileri üniversite içinde kendi hak ve özgürlüklerini ne kadar biliyor? Siz topluluk olarak bu konuda bilgilendirme yapıyor musunuz?
Şöyle, elbette herkes en başında Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olarak kendi hak ve özgürlüklerini belli ölçüde tabii ki hepimiz bilincindeyiz. Lakin benim de hani bu bir öz eleştiri aynı zamanda tamamına hakim değilim. Arkadaşlarım da öyledir muhakkak. Biz de zaten bunlara yönelik çalışmalar yapıyoruz bilgilendirme amacıyla ve evet, ikinci sorunun cevabı da evet, yapıyoruz.
İnsan neden hak sahibidir?
Öncelikle bu çok genel bir kavram. İnsan insan olduğu için hak sahibidir. Biz anne karnından itibariyle hak sahibi olmaya başlıyoruz zaten. Bunu daraltmak gerekirse insan onuru diyebiliriz. İnsan onuru kişiye kazandırılmış değerli bir özelliktir. Kişinin akli ve ahlaki olarak yetilere sahip olduğu üzere ve bunlara zedelendiği zaman aslında insan haklarının ihlali gerçekleşiyor. Bu şekilde özetlersem.
Hak ve özgürlüklerimiz sınırlı mıdır?
Tabii ki sınırlı. Çünkü toplumsal düzen içerisinde yaşıyoruz. İnsan olarak sorumlu varlıklarız. Bu koşulda bizim sorumluluklarımız var ve o yüzden bazen özgürlüklerimiz sınırlanabiliyor.
İzleyicilerimize topluluk çalışmalarınızdan bahseder misiniz biraz?
Biz geçen yıldan beri genelde konferanslar, paneller, söyleşiler üzerine etkinlikler yapıyoruz. Bu yönde çalışmalarımız var akademik açıdan.
Bazen bu alanın dışına da çıkabiliyoruz çünkü mesleki topluluk olduğumuz için. Mesela geçen sene bu konu altında Samsun Barosu Çocuk Hakları Başkanı'nı davet etmiştik. Üyeleri vardı. Onun haricinde dediğim gibi dışına çıktığımızda temsili duruşma gerçekleştirdik.
Film gösterilerimiz oldu.
Film gösterisi yaptık bu alanda. Bu şekilde etkinlikler devam ediyor.
Verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ederiz. Biz çok keyif aldık. Umarım hislerimiz karşılıklıdır.
Aynen öyle, elbette. Biz teşekkür ederiz. Asıl çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Sevgili izleyenlerimiz, başka bir röportajda tekrardan görüşmek dileğiyle.